Çok güzel tatlı ya. Çok üşüdüm ya. Çubuklu olsaydı kurmuştuk şimdi ya. Nasıl yağıyor? Bak gidiyor yavaş yavaş. Çek biraz ben yapayım.
Ay.
Yavaş. Az yukarı çek, öyle git. Kaydı kaydı kaydı. Kaydı aşkım, olmaz. Bak boşluk kalır.
Şu pompanın lastiğini niye böyle dandik yapmışlar ya?
Dur yavaş bak. Yavaş diyorum sana, yavaş. Heh. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Heh. Heh.
Gelmiyor. Heh.
Heh, böyle gelmesi lazım.
Öyle gelse çabuk şişecek. İki tane attırmayla bak bir sürü kabardı hemen. Yavaş yap. Gelmiyor.
Şu an boşa gidiyor aşkım.
Çok gelmiyor ama gene şişiyor. Bak. Dur açalım mı bir daha? Gidiyor ama bak. Dur, dur. Ah gitti.
Yeter mi acaba? Ha?
Altı olsa ne olur? Bayağı sert. Ha? Olmaz mı altı olsa?
Bilmiyorum aşkım.
Islak mendil var mıydı? Neyle yıkadın sen?
Ebrar getirdi ıslak mendil.
Ebrar.
Taklayayım mı? Hadi taklıyorum ben.
Değdi sonunda. Demek ki gerçekten çabuk olacakmış. Değil mi?
Bu pompa.
Pompanın şeyinden.
Ben size direkt ıslak mendili getirdim artık.
Tamam, çok güzel.
Evet. Bir tane de olsa iyi gene. Gölü.
Ben. Bir tane benim.
Çamur olacak ya. Çamur olacak çadırın bazı yerleri.
Evet, çünkü yere geldim. Bak şuralar açık.
Bu zamanda öyle bir şey.
Yanlarda fermuar var, burada yok. Buraya bantlasaydık iyi olacaktı.
3 tane ördek geldi. Anne 3 tane ördek geldi arkamda.
Tamam kızım gibi.
Patlatmasınlar.
Buradan hava girecek şimdi.
Ebrar, misafirlerimiz gelmiş.
Evet, 3 tane misafirimiz.
Hey, ne arıyorsunuz? Oğlum biz bir yerleşelim de size de yiyecek bir şeyler buluruz inşallah.
Daha demin şu gelmişti ilk başta bir tane yanımıza. Diğer şimdi de gitmiş arkadaşlarını çağırmış gelmiş.
Oo, hep çamur oldu buralar.
Çok güzel.
Sadece şu kapıya da
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Ay maşallah, çok güzel, çok güzel.
çok güzel. Çok beğendim, çok güzel.
Kancıları da varmış.
Ördeklerimiz de buradaymış.
Sen al, anlat.
Sadece şu şeylerin altı. Sadece bak.
Anlat al.
Çadırın her şeyi güzel. Sadece şu camların şu kenarlarından dıştan fermuar var. Ama şu alt kısmında yok.
Çok güzel.
İşte buradan hava girebilir kış için yani.
Evet, iki tarafta da cep var ve karşımızda nasibimize cam pencere çıktı.
Evet. Evet, her zaman istediğim. Çok güzel bu. Oraları bantlamamız lazım çünkü soğuk su girer. Soğuk hava girer, soğuk su diyor.
<laughs> Soğuk su. <laughs> Soğuk su geliyor.
Kaç saattir uğraştırdı bizi ama değdi. Ama şimdilik.
Bak kızımız da oradan almış buraya yerleştirmiş.
Şunu da yaptım.
Onu oraya yapmayacağız bebeğim, işte onun için daha dur dedim sana ben. Ama benim boyum yetmiyor maalesef.
Bu niye cırtlı yapmamışlardı, böyle değişik bir tarz yapmışlar.
Bu da kolay aşkım.
Ha.
Şey mi, camları mı açıyorsunuz?
Ebrar sigara geldi.
Sigara kaldı mı?
Evet.
O ne?
Annenin boyu yetişmiyor ya, altına koyacak.
Boyumu uzatacağım.
Boyunu uzatacak değil mi?
Bu kısım böyle.
Geldim. Yanlış yapmışsın bunu.
Bu kısım da böyle.
Bu taraftan da olur. Şart mı o taraf olması?
Bak burada çünkü.
Yeni kamp, yeni çadır ve yeni kamp. Şimdi çadırı gösterdim. Şöyle, burada şeyler var. Adı nedir? Mutfağımız var. Burası da soba var. Neyse bu kadar da görüşürüz. Bir tane var.
Havalanları. Nasıl geçiyordu? Arkasını koy istersen. Abi şeyler uçmasın diye mi koydun öyle?
Buradan havalandırmalar var gördüğünüz gibi. Bu da sabit şeffaf pencere. Dört tarafında da cırtlı pencereler var, fileli. Sadece PVC'si yok ama şu alt taraflar gördüğünüz gibi şu alt tarafları boşluk bıraktığı için buradan ciddi hava giriyor. Özellikle kışın. İçeride soba yaksanız bile ısınmanız mümkün değil arkadaşlar. Yani orayı boyadan cırt yapsalarmış çok daha sağlıklı olurmuş.
Mantıklı.
Evet arkadaşlar, çadırımızın içi gördüğünüz gibi girişte hemen sol tarafta bir soba bacası çıkışı var. Sağda ve solda ceplerimiz var malzeme koyabilmemiz için ve tam ortada da iki tane askılıklarımız var. Lamba ve benzeri şeyler takabilmeniz için. Yine iki tane şeffaf çatı penceresi var. Üstünden kapanabiliyor. Gördüğünüz gibi çadırımız bu şekilde.